Bu filmi bilmiyordum serime hoş geldiniz. Bu seferki videomda da yabancı sinemasından tavsiyelerle devam edeceğim. üç tane çok farklı ama leziz filmle beraberiz. Hemen vaktinizi almadan filmlere geçiyorum. Bir film düşünün. iki yüz bin dolar bütçeyle çekilmiş olsun. Çok ufak bir alanda geçsin ve hiçbir oyuncusu ünlü olmasın. Muhtemelen çok vasat bir film olduğunu düşünürsünüz. Man from Earth vasatlık dışında tüm kriterleri karşılıyor. Bu çapta düşük bir bütçeyle bu kadar iyi film sinema tarihinde az görülür. Elbette izlediğiniz en iyi on filmden birisi olmayacak ama bir kere izlediğiniz zaman asla unutamayacağınız epik filmler arasına girecek. Tekrar tekrar izleyeceksiniz. Sohbetini mutlaka arkadaşlarınızla yapacaksınız. Peki bu filmin olayı ne diyenler için hafif spoiler vereceğim. Akademisyen, aklı başında bir iş arkadaşınız size peygamber olduğunu iddia ediyor. Hayır hayır, bu değil. Bu. Sorduğunuz her soruya mantıklı bir cevap veriyor. Ne kadar mantıklı mı cevaplar veriyor? İzleyin görün. Filmin sonunda inanmış ve tatmin olmuş olacaksınız. bin dokuz yüzlerin Amerika'sında yaşayan üç kardeşin çocukluktan başlayıp hayatlarının son dönemlerine kadar olan süreçte sevgilerini, aşklarını, hayal kırıklıklarını, umutlarını ve acılarını izleyeceksiniz. Brad Pitt'in de en yakışıklı olduğu dönemi diyebilirim. Fakat benim için Prime dönemindeki Anthony Hopkins dünyanın en iyi on aktöründen biridir. Onun için bile bu film defalarca izlenebilir. Akıcı, duygusal, melodram yönü baskın, klasik roman tadında hayatı, savaşı, siyaseti sorgulatan, of ne filmdi denecek kadar iyi bir film. Tek dezavantajı uzun süreli film sevmeyenler için olabilir. Filmin süresi iki saat ama emin olun akıcı bir şekilde geçiyor. Sinematografik açıdan da mükemmel bir film olan Legends of the Fall'un doğa görüntülerini bir belgesel izliyormuş gibi izleyeceksiniz. Bill Murray'nin en beğendiğim filmi budur. I M D B'de sekiz puanlı bir film. Çok iyi bir film olmasına rağmen insanların en beğendiği on yirmi film arasına girmeyebilir. Fakat benim top onuma kesinlikle giriyor. Ben konusunu ve anlattığı felsefeyi çok seviyorum. Hayatınızda rastgele bir gün düşünün. Bu günün dış etmenlerin hep aynı kalacağı o güne tekrar uyanıyorsunuz. Herkes o tarihmiş gibi davranıyor ve o tarihi yaşıyor. Evren de o günü yaşıyor. Ama aynı günü tekrar yaşadığınızı bir tek siz farkındasınız. O gün yaptıklarınız yarını etki etmiyor. Çünkü bir gün sonra uyandığınızda gene aynı gün doğmuş olacak. Böyle bir durumda ne yapardınız?
Bununla aklınıza gelebilecek bütün olasılıkları düşünün. İşte bu filmde hepsini göreceksiniz. İzlemeden geçmeyin, unutulmazlar arasındadır Groundhog Day.
Would you like some coffee?
Yes, please. I think I'll have a double.
I hope you enjoy the festivities. There's talk of a blizzard.
Do you ever have deja vu, Missus Lancaster?
I don't think so, but I could check with the kitchen.
No, that's okay. Thank you.